Bilgiler var ama tıpta tecrübe çok önemli. Hem hastalardan hem de kullanan psikiyatrlardan tavsiye alırsak biz mutlu oluruz. Yani ilacı mı kullansın veyahut da kedi tohumunun kapsülü var, onu mu kullansın?
Kedi otu tohumu mu? Yani bu arada belki tamamen
Ya biz de sorabiliriz bazı şeyleri o zaman. Ya sağlık mensubuyuz ve her şeyi bilme durumumuz yok.
aynen niye bilmiyorsunuz demişler de bizim hiç alanımız değil ki.
Ama psikiyatri ayrı bir alan.
Psikiyatri çok ayrı bir alan. Biz psikiyatri konusunda hatta Tayyar Bey dedi ki bu ilacı kullandıktan sonra sen çok değiştin dedi bana mesela.
Çok çok farklı.
Çok evhamlanıyordum. Çok fazla işte kaygı bozukluğum vardı.
Hayır, çok yeniden evet.
Hepsi geçti.
Yani gayet şu an normal bir şeye büründün ama işte hamilelikten C kategorisi demek şu demek. Yani çalışma yok. Eğer faydası varsa kullanabilirsin yine demek. Aslında izin var kullanmaya.
Doktor bu arada kadın doğum doktoru kullan dediği için de kullanıyorum.
Evet.
Bunu da söyleyeyim. Kendi kafamıza göre kullanmak diye bir durum yok. Sadece bir şeye bakmak lazım aşkım. Kedi otu tohumuna ve tekrar bir psikoloğa da psikiyatriye de görünmek lazım.
Evet. Evet.